اسمار بقوري نادم دي ورني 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 اسمار بقوري نادم ورن ديلاني واسمار.
Oğlum canım yere heyecanlayacak hiçbir şeyim yok ki, ben ne yapayım? Orada da seni sektiriyorlarmış, ben de seni sektir. Sen adamı sektiriyorsun diye sana vurdum orada. <laughs> Ben sana vuruyorum, adam sana <laughs> vuruyor. Ben zannettim ki sen adamı sektiriyordur, alıyordur dedim. Bir baktım adam <laughs> seni sektiriyor.
هي هي هي. الله لا يوفق اللي يصعيب الفرقة بيني وبينك، الله لا يوفق اللي يصعيب الفرقة بيني وبينك، ايمت شام الناي انت متلفليفني بحضيناك. دي ورني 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 دي ورني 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 دي ورني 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 ورن ديلاني واسمار.
Kendimi baka soktum, gittim geri öldüm. Arkaya dik. Bugün de sırtımızdan bıçakladılar. Ben de o adam öldürdüydü. Ha, ben de aynı böyle oldum işte. Orada adam varsa. Sen öleceğim bu arada. Adam düştü düştü, korkma. Arkandan biri geliyor.
اسمار بقوري نادم هي اسمار بقوري نادم دي ورني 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 اسمار بقوري نادم ورن ديلاني واسمار.
Biri sana fokus attı. Oğlum dört tane V I P var, dördü de farklı takımda. Bu ne saçma. Bekle, bunu sardırmam lazım biraz. Bak şimdi çok.
Chicka bow wow.
Aşkım böyle söyler.
Mau mau mau.
Bak atıyor kalbim.
Çiki çiki çuva. Hiç durmayacak
Giçi giçi gu ben seviyorum.
Söyle wow chicka bow wow.
Aşkım böyle söyler.
Mau mau mau.
Bak atıyor kalbim.
Çiki çiki çuva.
Hiç durmayacak giçi giçi gu ben seviyorum.
Söyle wow chicka bow wow. Candice. Wow chicka bow wow.
Aşkım böyle söyler.
Mau mau mau.
Bak atıyor kalbim.
Çiki çiki çuva.
Hiç durmayacak giçi giçi gu ben seviyorum.
Söyle wow chicka bow wow.
Aşkım böyle söyler.
Mau mau mau.
Bak atıyor kalbim.
Çiki çiki çuva.
Durmayacak giçi giçi gu ben seviyorum. Giçi giçi gu ben seviyorum. Giçi giçi gu gu seni seviyorum. Baby, baby. Giçi giçi gu ben seviyorum.
Bu harika oldu. Demek kardeşlerim hakkında yanlış düşünmüşüm. Oysa onlar beni şöhrete kavuşturan yolun ilk adımıymış.
Hepinize teşekkür ederiz. Bu şarkıyı bir daha söylemeyeceğiz. Çünkü emekli oluyoruz. İyi geceler.
Alışveriş merkezi kapanmak üzeredir. Yarın sabah saat dokuzda yine açılacaktır.
Takım arkadaşıma da basıyorum.
Tecrübeliyiz, bilgiliyiz. Arkadaşlar, ben bundan sonra ders almam, ders veririm.
Takım arkadaşıma da aynı anda basmaya çalışıyorum, olmuyor.
Ha. Bakayım senin derdin ne amına koyayım. Sen bana oyun mu öğreteceksin? Sezon bir oyuncusuyum ben. otuz bin saat League of Legends'ım var da yarrak. Ha? on üç yaşındaki velet oyunda vardı. Kes. Amına koyayım lafımı bölme. Yarrak kafası. Kes. Orospu orospu çocuğu. yirmi üç tane üyeliğim sizin gibi anasını siktiklerime küfür etmekle geçti. Anasını siktiğim. Kes. Yarrak kafası. Bana oyun mu öğreteceksin sen lan? Amcık. Ha, altı yıllık Twitch yayıncısıyım ben. Anasını siktiğim yedi dönem tanıyor beni. Bir de yok şeye gelsene. Ne, ne yapacaksın yarrak? Ha? Adam oyundan çıkmış, siktirmiş gitmiş. Bana yapıyorsun? Karısını siktiğim. Kes. Amına koydumun oğlu. Sen bana burada hayat felsefesi yapma. Hayatını sikerim senin. Amına soktumun oğlu. Kes. Yarrak kafası. Yarrak kafası. Sen bana oyun mu öğretiyorsun? Arka taraftan
Küfür edemeden konuşamıyor musun?
ya kes. Sana mı soracağım nasıl konuşacağım lan?
İnsan değil misin sen maymun ya?
Amına koydumun çocuğu. Sana mı konuşacağım lan? Sana mı soracağım? Yarrak kafası. Siktir git. Karısını siktiğim. Orospu çocuğu.
Tylko jedno w głowie mam, koksu pięć gram, odlecieć sam w krainę zapomnienia. Kiedy skończy się ten stan, sam, bo wiedzie biały węgorz. Tylko jedno w głowie mam, koksu pięć gram, odlecieć sam w krainę zapomnienia.
<laughs> Öyle vurma, öyle vurma ne olursun. Serdar. Sana emin ederim ben Allah korudu. Öyle o kadar söylüyorum bak. Benim arkamda yedi sekiz kişi <laughs> fight attılar. Sonra beni bırakıp gitti. Sen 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 sen, sen, sen chestleri kırmışsın. Vatan haini.
金钱看齐，墙上写着“秦香莲的三十”。
Tylko jedno w głowie mam, ko...
Öyle düşünme, öyle düşünme. Öyle düşünme, öyle düşünme. Hata edersin yanlışlıkla elim kağıda gitti. Ben de elmas ettim ama öldüm. Ben de Ender, Fireball Ender Pearl'üm vardı. Fireball attım. Yanlışlıkla Ender Pearl'ü atmıştım. Sonra Fireball yanlışlıkla attım. Fireball havaya attım. Ender Pearl'ü yere attım. O yüzden biraz sorun oldu. Neyse bir şey olmaz ya. Nasipte yokmuş Halil. Bana olta çıkmadı zaten. O yüzden çok oynayasım yok. Genel hız basayım.
Ben direkt ortalıklayıp aşağı atlıyorum hadi. Geliyor.